Ortada düştü.
Oğlum bak şimdi. Adamları çok iyi trolleyeceğim bak.
Reis öldü.
Lan şansı attım bile. Oğlum çok iyi.
Kaptım Spike.
Oğlum şansı attım. Yoksa ben kafada atamıyorum. Dört aydır Valorant oynamıyorum anasını satayım. Modem güzeldi.
Spike'ımız düştü.
Ne?
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Sen niye girdin lan?
Spike bende.
Başka?
Spike yerinde.
Tamam, gördü bize. Sıçtık. Tamam, arkadan gelecek.
Sen bir kayasın. Bense bir dağ.
Oğlum videoda çok iyi oynuyorum lan ben.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Pinti olma. Harca. Kalmaz elinde.
Oğlum video şansına çok iyi oynuyorum lan. Ben Valorant bok gibi oynuyorum.
Bir olalım.
Neredesin?
Biri işaretlendi.
Ne görecekler?
Tamam, sıçmayalım bari.
Yakala.
Tamam.
Karanlık çöküyor.
Evet.
Ah kızdım ama.
Alda düşman.
Rakip öldürüldü.
Dolduruyorum. A'da düşman görüldü.
Anne geliyor.
İndi.
Gözlerini kapatalım.
Geliyor anasını.
İyileştiriyorum.
Gelsin abi. Tabii ne yapıyor lan?
Üçü yerde.
Sıçtık.
Duvar kuruldu.
Bir düşman kaldı.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Sıkıntı yok.
A'da düşman görüldü.
Sıkıntı yok aga.
Bir düşman kaldı.
Şifacıları gibi. Da yorulmasaydın keşke.
Çektik onlara.
Görevin daha bitmedi.
Lan videoda mük oynuyorum ya.
Taraf değiştiriliyor.
Ve yanında olduğumu unutma.
Sıçtık. Oğlum ben Frenzy ile oynarım.
Teçhizat lazım.
Tamam.
Alıyorum.
Eyvallah.
Oğlum yanlış dedim. Neyse. Oğlum YouTube'a ilk başladığımda Valorant videosu atmıştım.
Teçhizat lazım.
O zaman ekran kartı kötüydü.
Dolduruyorum.
Yani bozuktu. Şimdi iyi yani.
Burası.
Hep yeni fanlar. Oğlum Devil May Cry beş çekecektim olmadı. Yok olmadı. <laughs> Oğlum bari küfretmeyin lan videoda.
Gözlerini kapatalım.
Sıçtık.
Sıçtık.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum. Tamam başka bir şey yapayım. Boş ver.
Bomba.
Beşli bela.
Adamlar geçti bile olsa anasını satayım.
Işık şovuyla aklınızı alayım mı?
Kurtarıcılar. Açılmadı ki. Ananı. Sıçtık. İkinci. Üçüncü ol. Üçüncü de olabilir. Sıçtık ama. Üçüncü de bok gibi oynuyor. Müzik nereden çıktı lan? Anlamadım ki. Müzik mi geliyor? A. A. Geliyorum aga seni kurtarmaya. Oğlum arada ben kaynarım.
Ne görecekler ki?
Lan! Biri mi çaldı abi?
Spike yerleştirildi.
Ya. Bak silahla kazanacağım.
Gözcüleri gitti. Dikkat!
Bomba!
A'da düşman görüldü. Ah, iyi savaştı.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum benimki fazla imkan var mı lan bize?
İyiyiz, iyiyiz.
Adam. Abi. Yapmamayacağım.
Tamam.
Saniyede.
Sıkıntı yok.
Bir saniye elli sekiz. Olmadı oldu. <laughs> Helal.
Aralarında kurtarılmaya değecek tek bir can bile yok.
Lan Playboy'u yazdım oğlum. Oğlum ben Playboy'u yazdım ya. Yazdım ya. Şurada sayıyor zaten. Bak şuradan bok gibi.
B'de birden fazla düşman.
Ananı. Adam Guardian almış. Oğlum böyle bir minik oyuncu göremezsiniz desem olmaz da. Video bozuyor. O dörtten mi? Oğlum bok gibi çıktın lan.
Hadi biraz hareket. B'de biri var.
Spike B'de düştü.
Biz aslında oğlum biz de
Bomba!
atamıyoruz ya.
Son otuz saniye.
Şifacıları
Spike yerleştirildi.
Mesela M F S yükleyeceğim ya.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Oğlum videoda konuşmaya çalışıyorum. Dokuzuncu baskın.
Sıkıntı yok. Yük kalmadı.
Oğlum kafası duvara girmiş.
Ciddi olayım diyorum ama patladıkça bir gülme geliyor.
Hı, bir kişi A F K'dan yandık. Vandal, Spectre, Phantom almam lazım. Oğlum bana sorarsanız Phantom mı Vandal mı deseniz bence Phantom. Vandal güçlü, Phantom hızlı. Aslında ikisi de aynı şeydi ama neyse. Oğlum.
Bariyer kuruldu.
Evet, Phantom hızlı lan. Oğlum, niye ben Valorant'a yeniden başladım? Ne ismini bilmiyorum.
B'de düşman gör. Burası.
Belki bırakmadan oynayanlar arkadaş olabilir. Ha sıçtı.
Ne görecekler ki?
Vandal var.
Spike A'da düştü.
Gözlerini kapatalım.
Vandal oğlum. Yok abicim. Bu pusarsa sıçtık. Hemen pusmuş eşşoğlu eşek. yüz kırk vurdum.
Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Yük kalmadı. Ah, kızdım ama.
on canı kaldı herifin.
Daha da kalmadı.
Tamam.
Ee, bir şey mi dedin?
İyiydik.
<laughs> Pardon, kulaklar hala çınlıyor da.
Sınmasın bir şey olmaz.
Bir isteğiniz var mı?
Abla o değil mi?
Teçhizat lazım.
Oğlum yedi,
Savunucular kazandı.
İşte böyle.
yedi iki, yedi iki aldı.
Helal olsun size be.
Yiyor. Oğlum ben yedi iki alacağımı düşünmemiştim lan. <laughs> Evet. Oğlum bende hangi ajanlar var? Öbürkü hesabımda Omen, Cypher, Chamber, onlar var. Çoğu hesap. De. Neymiş bir ay boyunca girmediğim için hesap silinmiş. Anlamadım. Hesabım özür. Ben de Fade olsa bile şunu almak istiyorum. Karabasan olsun. Ama şu an boş yapmak istediğim için bunlar var. Oğlum süs olsun diye taktım. Bana sakın diye demeyin. Yok kartı değiştireyim diye diyorlar ya. Oğlum değil misin de mi diyorlar. Oğlum bir tane özel kartım bile yok anasını satayım. yirmi tane var. Bunu alayım daha iyi. Raze'i sevmiyorum ben. Raze'i, Raze'i, Raze en iyi karakter. Tamam. Bir de arkadaşlarım T, Z, Eymen. Tamam Eymen. Tamam. Bir de Poyraz var lan. Poyraz'ın hesabını arkadaşlık atmadı. Bugün onu bekledik bütün gün. Bir de hesap oluşturacak da o uzun sürecek. Tamam. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla girmeye çalışırsam boş yapacağım. Görüşürüz. Bye. Lan videoyu nasıl kapatıyoruz? Lan oğlum ekran ışık çalışmıyor anasını satayım. Başlat G. Kapat G. Oğlum nasıl? Şaka lan.